Konuğumuz var. Konuşalım. Acaba bu süreçte bu ara tatil nasıl etkiledi? İyi mi oldu, kötü mü oldu? Eğitimci yazar Abdulkadir Özbek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sena Hanım.
Çok teşekkürler. Şimdi Kasım'da görüyoruz. Zannederim bir de ilkbaharda, Nisan aylarında görüyoruz bu ara tatili bir hafta.
Evet.
Sizin 5 yıldır mı uygulanıyor, 6 yıldır mı uygulanıyor, ne kadardır uygulanıyor ve sizin izleniminiz ne? Nasıl oldu? Faydalı mı oldu çocuklar için yoksa aksi mi oldu?
Evet. Şöyle, ben kendi hayatımdan bir örnek vereyim.
Buyurun.
Okul işleten birisi olarak ben Milli Eğitim Bakanlığı bunu yapmadan önce özel izinle ara tatil vermeyi isteyen bir okul kurucusuyum. Birçok özel okul aslında daha öncesinde de o bir haftalık ara tatili vererek eğitim öğretim programı yürütüyordu. Bunun faydalı olduğunu düşünerek dünyadaki birçok örnekte bu görebiliyorsunuz. Özellikle bazı ülkeler 3 ana dönem 6 küçük döneme bölüyordu. İngiltere'de bunun örnekleri var. Dolayısıyla ben bu ara tatilin öğrencinin ve öğretmenin bir mola vermesinin daha faydalı olduğuna inananlardanım. Yalnız burada çok önemli bir noktayı dile getirmek isterim. Bu ülkenin genişliğinden, büyüklüğünden kaynaklı bu tarz kararları verirken tüm ülkeyi aynı anda aynı şekilde düşünmemek lazım. Örnek veriyorum, şu anda ara tatilden de kaynaklı bu sene Haziran sonunda okullar kapanacak. Ama belli bölgelerde Haziran ayında öyle yüksek sıcaklıklar olacak ki öğrenciler sınıfa girmek istemeyecekler. Yani adaptasyon probleminden daha büyük problem mevsimsel şartlardan kaynaklanmış olacak. Dolayısıyla bu kararları alırken tek tüm ülke aynı bir şehirde yaşıyormuşçasına değil, biraz daha esnek modellere geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Mesela sadece ara tatille ilgili değil, şu sıralar başka bir problemle yaşanıyor. Sabahleyin öğrenciler karanlıkta.
Çok erken saatte. Evet.
Evet, karanlıkta okula gidiyorlar. Şimdi güneş doğuş saatleri batıyla doğu arasında ciddi farklılık arz ediyor. Mevsim şartları çok ciddi farklılık arz ediyor. Bizim birazcık daha esnek modelleri bence konuşmamız gerekiyor. Belki bu kararları, ara tatil kararlarını da valiliklerin Milli Eğitimle, İl Milli Eğitim Müdürlükleriyle yapacağı istişarelere bağlamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben kendi açımdan, kendi bulunduğum bölgede, kendi okul kültürüme ara tatilin daha uygun olduğunu düşünerek özel izinle daha önce yapmıştım. Bu kararı alırken de veriye dayalı karar almak çok önemli. Bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok önemli bir adımı oldu.
Hı hı.
YEİTEK, biliyorsunuz Yenilikçi Eğitim Genel Müdürlüğü Bilgi yönetim sistemi kurdu. Birçok bakanlıkta dünyada olmayan çok önemli bir sistem, veriye dayalı karar alabilmek adına, bu kararları çok daha böyle bilimsel alabilmek adına bu veriye dayalı karar alma sistemi aktif hale getirildi. Dolayısıyla öğrencilerin, velilerin talepleri bir unsurdur ama öğrenme performansını etkileyen birçok faktör vardır.
Hı hı.
Bütün bunları değerlendirerek bu kararları almak gerektiğini düşünüyorum ben.
Şimdi bir veli olarak ben de ya bir ebeveyn olarak dediğiniz o kadar doğru ki şu anda velilere sorsanız en büyük problem ne? Çocukların karanlıkta kalkıp yola çıkıyor olmaları. Hakikaten ara tatilin üstüne gelecek bir problemdir o listede bu şu anda. Belki ona da ayrıca eğilinmesi gerekiyor. O bir kenarda dursun. Onu da iletmiş olalım. Siz de altını çizdiniz, önemli. Diğer yanıyla da ben faydalı olduğunu düşünüyorum diyorsunuz ama bizim biliyorsunuz bayram tatillerimiz gider 10 güne dayanır.
Evet.
Pek çok da tatilimiz var. Dini milli bayramlarımız. Dolayısıyla bunların da etkisi var. Bütün bunlar birleşince eğitim süresinde bir kısalma mı oluyor acaba diye de soruluyor. Yani ailelerin çocukları, ya ben bu ara tatilde ne yapacağım çocuğu, bakımını kim üstlenecek, kime bırakabilirim kaygısı bir yana. Bir de böyle bir boyutu var sanki. Burada ne yapmak lazım o zaman?
Şöyle, şimdi eğitim süreleriyle ilgili dünya yılları da konuşuyor. Bakın bundan birkaç hafta öncesinde, bir ay öncesinde yaklaşık biz neyi konuştuk daha çok? 12 yıllık zorunlu eğitim azalmalı mı? İşte 16 yaşında mezuniyet opsiyonu sunsak, liseyi 2+2 yapsak vesaire. Şu an dünya bu yaklaşık 100 yılı aşkın, yani sanayi devriminden sonra oluşturduğu eğitim sistemini ciddi şekilde sorguluyor. Yapay zekanın gelişmesi, teknolojinin gelişmesi çocuklara vermiş olduğumuz eğitimin içeriğini de metodolojisini de artık sorgulatıyor. Eski usullerle devam etmemek gerektiğini ben düşünüyorum. Süreleri kesinlikle revize etmek lazım. Bugün dünyadaki çok başarılı eğitim ülkelerinin bazılarında haftalık 25 saatlik derslerin yapıldığını görüyoruz. İşte Finlandiya'da vesairede ki her ülkenin kültürü farklıdır. 50 saat yapan da vardır örnek olarak gösterilecek olursa. Ama bizim kendi coğrafyamıza, kendi gerçekliklerimize uygun şekilde bunları kesinlikle revize etmemiz gerekiyor.
Peki izninizle hocam bunu böyle burada bırakmayalım.
Burada şimdi uyum, buyurun.
O zaman bize açın. Revize etmemiz gerekiyorsa bir eğitimci olarak uzun yıllardır bu işin içerisinde olan ve buna kendini adamış bir eğitimci olarak bize söyler misiniz? Bize en uygunu nedir? Çünkü bu böyle biraz yapboza dönüyor. Veliler de bir yerden sonra ara tatil niye var, niye yok, ne oldu, ne bitti çocuklara anlatırken zorlanıyoruz çünkü.
Tabii.
Buyurun.
Tabii. Şimdi ben veriye dayalı karar almak gerektiğini savunurken elimdeki kısıtlı verilerle bu yorumu yapacağım. Öncelikle <laughs> altını çizeyim. Yani 12 yıldır bir okul işleten bir eğitim girişimcisi olarak kendi kanaatimi söyleyeyim. Bir kere Öğrencilerin haftalık ders saat yükünün fazla olduğunu düşünüyorum. Yani ortalama 35-40 saat devlet okullarında, özel okullarda bu süre 45-50 saate kadar varabiliyor. Bu süre yüksek, bunun azaltılması gerektiğini canı gönülden düşünüyorum.
Hı hı.
İkincisi, eğitim süreleriyle alakalı yani bu 12 yıllık zorunlu eğitimin de kısaltılması gerektiğini düşünüyorum. Yani 4 sene lise eğitimi, 4 sene üniversite eğitimi ortalamalardan gidecek olursak fazla.
Hı hı.
Dünyada değişim hızı inanılmaz yüksek. Siz öğrencilere beceriler katıp iş hayatına atılmasını istiyorsunuz ama müfredatın güncellenme hızı hem lisede hem de üniversitede bu değişimin çok altında. Dolayısıyla verdiğiniz bilgiler güncelliğini çok hızlı yitiriyor. O yüzden ülke olarak esnek modelleri tartışmamız gerekiyor. Yani mesela İngiltere'ye baktığımız zaman geçen Milli Eğitim Bakanımızla yaptığımız bir toplantıda kendisi direkt bu ülkeden örnek vermişti. 16 yaşında zorunlu eğitim bitiyor. Daha sonra devam etmek isteyenler, lisede o 2+2 modelinin de birazcık çıkış noktası orası. Devam etmek isteyen, akademik anlamda üniversiteye gitmek isteyen, akademisyen olmak isteyen oradan devam ediyor.
Hı hı.
Meslekle alakalı tecrübe kazanmak isteyenler farklı bir yola giriyor. Şimdi bu kararları alırken de biz zorunluluğu ortadan kaldırdığımız zaman onlara sunduğumuz seçenekleri de çok iyi hazırlamalıyız. Yani tamam gitmesin, lise 2. sınıftan sonra gitmek istemesin de ne yapsın sorusunun cevabını doğru vermeniz gerekiyor.
Evet.
Mesleki gelişim programları, sertifikasyon programları, staj programları, bunların çok doğru ayarlanması gerekiyor.
Hocam burada o zorunlu stajlar olunca böyle mesela en son haberde Şanlıurfa'dan gelen o kapsamda, yani bunları da ayrıca denetlemek, bakmak gerekiyor.
Evet.
Onu da belki bir not etmek lazım.
%100 kesinlikle. Yani ben o özellikle son yaşanan üzücü olay, bizim burada bir öğretmenimizin kuzeni, Allah rahmet eylesin, çok çok üzücü bir olay. Bu kontrol, denetim, takip mekanizmalarını da çok doğru kurgulamak lazım. Niyet olarak çok doğruydu. Yani öğrencilere meslek kazandırma konusunda güzel modellerden bir tanesi.
Hı hı.
Kötü örnekler böyle her normal okulda da çıkabilir, o merkezlerde de çıkabilir. Kontrol, denetimi çok doğru yapmak lazım.
Evet.
Ama burada altını bir kez daha çizmek istediğim nokta şu.
Buyurun.
Bakın, bir karar alırken veriye dayalı karar alınması çok çok önemli. Bununla ilgili çok sağlam bir altyapı kuruldu. Bunu çok iyi işletmek lazım. İkincisi, ülkenin tamamını tek bir şehir devleti gibi düşünmeden coğrafi farklılıkları, sosyoekonomik kültürel farklılıkları daha iyi yönetebilmek adına daha esnek modellere geçmeyle alakalı bence adımlar atılmalı.
Hı.
Her ilin yapısı farklıdır. O ildeki eğitim ihtiyacı, o bölgedeki eğitim ihtiyacı farklıdır.
Peki.
Dolayısıyla bu esnek modelleri daha fazla konuşmalı. Bu süreleriyle alakalı da ana odağı öğrenmeye çekmeli. Son bir şeyle bitireyim. Mesela ders başlangıç saatleriyle alakalı konuşuyoruz.
Buyurun lütfen.
Geçen haftalarda Amerika'daki yapılan araştırmalardan bir tanesinde şunu söylüyorlardı. Dersin başlangıç saatini 9'a 10'a doğru bir saat ötelemişler başlangıç saatlerini bazı eyaletlerde. Liselerde öğrenme verimliliği ciddi şekilde artmış. Neden? Uykuyla öğrenme arasında ciddi bir bağlantı var. Sabahları uykularını iyi alamayan çocukların okula gittiği zaman yaşadığı sıkıntı öğrenmeyi ciddi şekilde etkiliyor.
Hele bir de karanlıkta yola çıkıyorsa çocuklarımız derse başlıyor, uyanamıyor.
Adaptasyon probleminden kesinlikle, hele ki İstanbul'da vesaire, bunları çok konuşmak lazım. Öğrenmeyi etkileyen faktörleri çok doğru analiz edip birçok açıdan bence artık sistemi birçok boyutuyla ele almak lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Eğitimci yazar Abdulkadir Özbek veriye dayalı bakmak lazım dedi. Daha esnek olabilmek lazım dedi. Ekranlara getirdik, konuştuk.